Sabah 35 yaş üstü takımımızla birlikteydik. Şimdi 45 yaş üstü arkadaşlarımızla beraberiz. 3 kuşak, yani 90'lı yılların yıldız takımı, genç takımı, büyükler takımı gene aynı şekilde yıldız, genç, büyükler olarak Sivas takımları olarak buradayız. Akın abi Sivas şu anda basketbol il temsilcisi. Evet abi, ne diyorsun turnuva hakkında?
Turnuva hakkında biz ilk defa katılıyoruz 45 artıya. Daha önce abilerimiz geliyordu zaten. Bu sene 3 takımla geldik Sivas'tan. Çok güzel. Bir de yıllar sonra sahalara dönmek.
Değil mi? Dönmek, beraber olmak.
Yani aynen beraber olmak, burada bu atmosferi burada yenmek ya da atılan sayılar değil.
Tabii. Tabii.
Burada biz dostluğu kazandırdık. Tekrar birlikteliği kazandırdık. Çok mutluyuz ya. Çok eğlenceli, çok keyifli.
Çok güzel, aynen.
Elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Dostluk kazandı. Güzel maç. Maksat beraber olmak.
Tabii öyle. Maksat beraber olmak. Kafa yapacaklarını biliyor ama vücut ona artık hükmetmiyor.
Mustafa
Düşündüklerimizle yaptıklarımız farklı oldu. Evet.
ilkokuldan beri arkadaşımız.
Evet, sağ olsun kardeşim.
Güzel güzel maçtı.
Bugün burada olman da çok mutlu etti bizi.
Evet.
O kadar yoğun iş temponda bize zaman ayırdığın için sana da teşekkür ederiz cidden.
Olur mu olur mu ya? Hep beraber.
50 yaştan sonra 40 dakika oynamayı başardığım için çok mutluyum. Ayrıca bizim bütün sevdiğimiz insanlarla beraber olmaktan da bir o kadar mutluyum.
Evet. Yani o çok önemli.
İnşallah devamını yapalım bundan sonraki her sene.
İnşallah.
Yani çok mutlu olduk. Çok güzel bir organizasyon. Burada eski oyuncular yıllar sonra bir araya geldik. Güzel, çok keyifli. İlk defa katılıyoruz ama bundan sonra inşallah devamı gelecek.
Evet, çok çok güzel oldu.
Çok keyifli.
Gelecek.
Bir araya geldik. Eski dostlarla buluştuk.
Tamam. Maksat beraber olmak.
Harika. Aynen öyle.
Halil.
Maksat beraber olmaktı, güzeldi. Burada buluştuk. Görmediğimiz insanları gördük. Güzel bir turnuva.
Biraz antrenmansızdık tabii, bunun da etkisi vardı.
Olur, o kadar olur.
Ama iyiydik. Yani 15 sene sonra top elimize aldık, iyiydik yani.
Sivas Cross Spor'un yönetim kurulu başkanı.
<laughs>
Sivas'ın hem kayak il değil mi? Kayak il temsilcisi ama baskette de iyidir yani kendisi.
Temsilcisiyiz, evet. Evet, basketbolla da ilgileniyoruz, evet.
Tabii ayrıca man of the match oldu. Maçın adamı oldu gerçekten.
Eyvallah, sağ olasın canım.
Senin görüşlerini alalım. Yıllar sonra
İyi, ne yapalım baba? Zaten planlamıştık biz böyle bir şey aslında. Bu hani herkes belki anlık geliştiğini düşünüyor olabilir ama biz bunu planlamıştık yani. Takım kaptanımla beraber baş edemediğimiz rakiplerimize genelde uygulayacağımız taktiklerden biriydi. Onu da uyguladık. Gayet güzel, başarılı geçti. Teşekkür ediyorum kaptana.
maksat beraber olmak. Aynen, bütün ekibe teşekkür ediyoruz. Bu zamanın gençler takımı. Şimdi gene gençler tarafında oynadılar. Aynen, Master Cup'ta gene harika.
Evet.
Tebrik ediyoruz herkese. Deyiz. Gerçekten güzel oldu hep beraber.
Evet.
Arkadaşlarımızı, dostlarımızı gördük. Sevgili Mustafa Gamsız, namı diğer Gamsız ve Uğur'la beraber. Geçmiş olsun. Dün ufak bir oldu.
Teşekkür ederim.
Hala oluyor basketbol yani.
Evet, tabii ki yani sporun içerisinde olan unsurlar bunlar. Tabii bu ağrıyı unutuyoruz biz ya. Çok zamanımız olmuyor. Geçmişten birçok paylaşımı olan insanın farklı şehirlerden, farklı iş kollarından bu basketbol vesilesiyle bir araya geliyor olması bizi mutlu ediyor. Biz bunları aşıyoruz. Bir arada olduğumuzda gerçekten mutlu oluyoruz. Organizasyon da gerçekten çok başarılı. Birkaç senedir katılıyoruz. Gayet de mutlu oluyoruz.
Evet, 58.
Evet, 58 taşıyorum.
Uğur'cum. Mustafa.
Üç kuşak bir aradayız. Dün de konuştuğumuz gibi. Biz küçükken tribünde izlediğimiz abilerimiz, sonra bir dönem beraber oynadığımız arkadaşlarımız. Sonra onlar emekli oldu, biz devam ettik. Sonra, şimdi hepimiz emekliyiz artık, veteranız. Ama hani hem bu sporu seviyoruz, hem de bu bağları da kopmamış oluyor. Bir arada tekrar hep beraber olmak gerçekten çok değerli.
Bir de çocukken çok rakip olduğumuz takımlar da oldu yani.
Evet, evet, evet. Buradaki herkes aslında hem takım arkadaşı hem rakip.
Değil mi? Rakip, birbirinin rakibiydi. Şimdi aynı takımdayız. Tabii tabii. Onlar da oldu.
Belki o zaman bazen rekabet içerisinde hani daha hırslı oynuyorduk. O gençliğin verdiği rekabet kazanması da vardı. Şimdi burada o günleri güzel anılarla hani yad etmek çok keyifli oluyor gerçekten. Çok güzel.
Seneye gene beraberiz o zaman.
Tabii, evet inşallah.
İnşallah hani hem Sivas basketbolunun temsili adına da önemli olduğunu düşünüyorum.
İnşallah, evet.
Şu an mevcutta oynayan arkadaşlarımızın adına da. Çünkü basketbol dünyasından gerçekten önemli insanlar var. Sosyal medyada ciddi takip edilen bir organizasyon. Bu anlamda Sivas'a da bir katkısı olur ve Sivas'taki genç arkadaşlarımızı da daha şevk verirse bu bizim için daha bir mutluluk.
Çok teşekkür ediyoruz. Maç öncesi taktiksel konuşma esnasında yakalıyoruz.
Evet beyler.
Daha sağlam oynayacağız.
Bugün ikinci maç. Takım kaptanımız, dün koçumuzdu Kürşat. Bugün aramızda. Bütün arkadaşlarımız burada. Oğuzhan, Sercan, Emre. Evet, görüşleri alalım. Hem turnuva nasıl geçiyor hem de yani 30 yıl sonra diyelim. Hep beraber büyüdük gerçi ama ne yapıyoruz burada biz?
Teşekkür ederiz. Öncelikle 8.si düzenlenen geleneksel veteranlar turnuvası. Yani bizler yıllar önce hep beraber oynadığımız arkadaşlarla ununu elemiş, eleğini asmış insanlar olarak düşünülürken eleğimizi asmadık, geri geldik, burada turnuvadayız diyoruz. İkinci senemiz. İnşallah bundan sonra hep beraber nice 8 seneleri biz de burada oynayarak geçiririz diyorum. Sizler de aramıza katıldınız bu sene. Teşekkür ederiz. Hep beraber eski günleri yad ediyoruz. Burada 3 kuşak Sivaslı arkadaşlarla hiç kimsenin hiçbir şartlarda bir araya getiremeyeceği bu ekibi turnuva sayesinde bir araya getirdik. Güzel oldu. İnşallah şu maçı da kazanırsak biraz daha neşemiz yerine gelir.
Aynen aynen. Evet, namı değer köfte. <laughs> Göksen'in, Sivas'ın gerçekten önemli basketbol camiamızdan önemli figürlerinden takım kaptanımız. Evet Göksen'in.
Vallahi yıllardan sonra bir araya gelmek hepimizi çok mutlu etti. Turnuvada ilk maçı kaybettik ama bugün yeneceğimizi düşünüyorum. Daha iyi oynayarak. Dün biraz kötüydük. Yarın da son maçımız. Bakalım kısmet ya. Ama güzel bir ortam oluşturduk yıllardan sonra. Devamında ilerleyen yıllarda devam ettirmek istiyoruz ya.
Aynen, çok teşekkür ediyoruz. Yani iki mimarı aslında bu işin. Gerçekten harikaydı bizler için de. Evet Oğuzhan, yani hep hırslıydın eskiden. Dün maçta gene aynı. Hiçbir şey mi değişmez abi? Yani aynı şeyler <laughs> devam ediyor. Yanlış bir şey söylüyorum kaptan. Ama tabii bu aynen yani hırs gerçekten önemli. Evet.
Can çıkar, huy çıkmaz. Allah dırsımızı eksik etmesin.
Amin.
30 yıl sonra tekrar burada ikinci yıl katılışımız. İnşallah her yıl katılmayı da düşünüyoruz. Hep birlikte olmak zevkli, eğlenceli. Zaten amaç burada yenmek, yenilmekten daha çok birlikte vakit geçirmek. Daha çok vakit geçirmek. İnşallah bundan sonra devam edeceğiz.
İnşallah. Emre'cim evet. Bizim lojmandan, aynı lojmanda büyüdük. 5-6 yaşından itibaren. Biz yani benden 2-3 yaş küçük ama Emre de aramızda. Emre takımın en genç oyuncusu değil mi? Yaş ortalamasını küçülttü Emre yani. Ama aynen yani. Evet Emre'cim.
Eyvallah. Valla hep bir araya gelmiş olmak gerçekten çok mutluluk verici. Arkadaşlar zaten her şeyi söyledi. Kaç yıl sonra tekrar bir araya gelmek. Dilerim bundan sonraki turnuvalarda yine aynı organizasyonu sağlayıp tekrar bir araya gelebiliriz. Sonuçta amacımız spor yapmak, eğlenmek, bir araya gelmek, muhabbet etmek. Dolayısıyla herkese keyifli vakit diliyorum. Umarım güzel bir maç olur.
Aynen. Maç almamız lazım orada. Yani ona göre.
Alacağız o kesin.
Evet Sercan, yani İngiltere'nin kahve kralı mı diyelim abi.
Vallahi öyle bir bilmiyorum ama <laughs> ta Londra'lardan geliyoruz.
Londra'dan geldi maç için buraya. Aynen, hoş geldin tekrar.
Ya tabii önemli olan 15-20 sene önce göremediğimiz arkadaşlarımızı Herkes işinde gücünde. Herkes farklı yollarda. Kimimiz Londra'da, kimimiz orada, kimimiz burada. Buraya 15-20 sene sonra gelip insanları bıraktığınız yerde bulmak, o muhabbeti oradan devam ettirmek çok önemli. Bence yani sırf bunun için geliyorum. Yenmek yenilmek tabii ki. O için doğasında olan bir sporcuyuz. Her zaman sporcuyuz. Olan şeyler ama bu muhabbet, bu arkadaşlık, bu dostluk zaman geçtikçe çok nadir kurulabilen dostluklardan. Çünkü menfaatsiz ve gerçek dostluklar. Oradan devam etmesi gerçekten çok güzel. Geçen sene geldim ben ilk defa. Kürşat çağırdı. Dedim gelirim. Niye gelmedim? İyi ki de gelmişim. Sonra turnuva bittikten sonra ilk düşündüğüm şey bir dahaki turnuva ne zaman olmuştu?
Ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Yani burada uzun zamandır görmediğim arkadaşlarımla tekrar bir araya gelme fırsatı oldu. Böyle güzel bir organizasyonda bir araya gelmek de bizim için çok güzel. Uzun zamandır böyle grup ortamı beraber deplasmanda birkaç gün bir arada geçiremiyorduk. İnsanların kimisi İngiltere'den geldi, kimisi işini gücünü bıraktı geldi, kimisi dükkanını bıraktı geldi. Ama sonuçta bugün yine burada toplandık. Yıllar sonra hep bir arada olmak çok güzel.
Aynen. Bu arada çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten yıllar sonra böyle beraberiz.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah daha da birlikte.
İyi ki sen de geldin bu sene.
Eyvallah.
Bundan sonraki senelerde bekliyoruz.
Güzel oldu valla. İnşallah. Aynen. Faruk hocamla, Faruk abiyle beraberiz.
Eyvallah.
Sivas'ta bizim çocukluğumuz dönemimizde hocamızdı. Beraber basket de oynadık.
Oynadık, birlikte oynadık.
Hala Sivas'ta bugün de büyükler takımının değil mi?
50 artı.
50 artıda oynayacaklar.
50 artı.
Biraz daha sahaya çıkacaklar.
Evet.
Evet abi, nasıl turnuva?
Vallahi çok güzel, keyifli gidiyor. Sizleri izledik, daha çok keyif aldık. Sizin maç da güzeldi. İlk kez geldiniz. Gayet güzel. Sivas adına gurur duyuyoruz. 3 takım katılmış.
Çok güzel oldu. Aynen 3 takım katıldı.
Aynen, Sivas'tan 3 takım gelmiş.
Tabii.
Büyük şehirlerden gelmiyor o kadar takım.
Abi basket kültürü var yani.
Yani, tabii basketbol. Sivas'ta böyle güzel bir kültür var.
Çok güzel bir kültür var.
Bundan da çok memnunuz. Formalar giydik.
Başarılar diliyoruz Faruk abi.
Çok teşekkür ederim.
Sivas'ın çok önemli bir figürüyle beraberiz.
Teşekkür ederim.
Hem hakem dünyası olsun, basketbol dünyasından. Evet abicim, ne hissediyorsun turnuva hakkında?
Yani şöyle kendi jenerasyonumuzdaki insanlarla burada birlikte oluyoruz. Sporcularım var burada. Oynadığım arkadaşlarım var, takım arkadaşlarım var. Gayet güzel bir ortam.
Şimdi sizin maç var.
Evet, şimdi mutluyuz. İnşallah galibiyetle başlarız.
İnşallah.
İnşallah.
Destekleyeceğiz.
Sivas 3 ekiple katıldık zaten. Sivas'ın basketboldaki ağırlığı da burada belli oluyor zaten.
Tabii. Ahmet Turan Mavi, namı değer Pırpır.
Evet.
Gerçekten bizim zamanımızın hala öyle çok sevdiğimiz, saydığımız bir abimiz.
Teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz, izleyeceğiz abi.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Tamam abi.
Sağ olun.
Bugün gene rakiplerimiz bayağı güçlü rakipler.
İşte Ankara.
Ne hissediyorsun? Yani uzun yıllar sonra birlikteyiz böyle arkadaşlarla.
Yani tabii amaç spor ama üç kuşak abilerimizle, dostlarımızla buluştuk. Bir araya geldik. Böyle güzel bir ortamda. Bir yandan tabii ki hırslı bir şekilde maçlarımıza çıkıyoruz ama Amaç güzel vakit geçirmek ve spor yapmak.
Tolga da uzun yıllar Sivas'ın farklı takımlarını oynadı. Hatta lakabı vardı basketbolda, Tolga Spor diye. Gerçekten bazen 70 sayının 65'ini attığı olmuştur herhalde, hatırlarsın. Gerçi burada aynı performansı yani zor tabii ama.
Zor. Zor. Tabii küçük takımlarda, minik takımlarda öyleydi ama burada yani dediğim gibi maksat birlikte olmak. Özlemişiz arkadaşları. Güzel vakit geçiriyoruz. Mutluyuz yani.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ortaokul arkadaşım Mustafa.
Evet.
Ortaokulda da beraberdik. Bugün hem aynı takımda oynadık. Mustafa bugün büyükler takımında da oynuyor. Ne hissediyorsun?
Geçen seneden beri geliyoruz buraya. Çok farklı bir ortam. Görmediğimiz arkadaşlarımızı, abilerimizi görüyoruz. Yani yaklaşık Erdem Bey'le de bir 20 sene falan geçti görüşmeyeli.
Tabii tabii.
Bu vesileyle de Erdem'i de görmüş olduk.
Aynen.
Mutlu olduk.
Çok güzel oldu.
Kendisi de hoş geldin diyoruz tekrar.
Aynen. Güzel bir maç diliyoruz.
Çok sağ ol. Teşekkürler. Çok sağ ol.
Sonra görüşürüz abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Hacı abiyle beraberiz. Namı değer Abbaten Hacı. Naci abi ne düşünüyorsun?
Vallahi işte turnuva, yine bir turnuva geldik. Oynuyoruz. Gireceğiz. Sağlıklı şekilde beni bekliyorlar.
Evet, maç başlıyor. Hadi abi.
Teşekkürler.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir? Şimdi bildim, can can diyor. Söylerlerdi ben can nedir? Şimdi bildim. Muhidin eder Hak kadir. Görünür her şeyde hazır. Ayan nedir? Pinhan nedir? Nişan nedir? Şimdi bildim.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim, can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder ah kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim.